Arkadaşlar keklik dereye doğru indi. Bahçemizin keklikleri. Şöyle uzaktan bir görüntü alabileceğim mi bir bakmam lazım. Şu anda dereye doğru inmişti ama bir dakika hocam biraz yavaşladı. Yürü.
Sen git şöyle önden git.
Yürüyorum bir bakalım şimdi çünkü bizi görürlerse keklik biliyorsunuz çok hareketli bir hayvan. Şu anda muhtemelen onlar beni görüyordur ama ben onları göremiyorum arkadaşlar. Dereye yürürken gördüm. Bakayım bir görüntü alabileceğim mi? Şuradan bir şu köşeye çömelip izlemem lazım. Eğer hareket etmiyorlarsa pusmuşlardır muhtemelen. Bölgede bir yerdeler ama
Çok da olabilir.
neredeler hocam? Aşağıda mı?
He, şu şeyin altında olabilir.
Şu yeşil ağacın altında olabilir diyor.
He.
Dur kal. Kaldırma dur. Gözümüze ilişmedi. De buradalar yani.
Yuvayı oraya yapmaz.
Vallahi tek değildi muhtemelen çünkü bir tanesi yukarıdaydı.
Eşi vardır.
Ses bu taraftan aşağıdan bir yerden geliyordu. Şimdi muhtemelen kalkacaklar arkadaşlar. Şöyle bir aşağı doğru ineyim.
Bakmayabilir de.
Onlar bizi görüyorlar ama şu anda tabii çok iyi pustukları için biz onları göremiyoruz.
Doğru en öyle. Ağaca doğru en.
Şu aşağıdaki ağacın altına girmiş olabilirler. Veya bu sık çalılıkta değillerdi. Ya karşı taraftalardı da buraya geçmemişlerdir. Belki burada da başka vardır. Ama muhtemelen kalkacaklar da nereden kalkacaklar? Şu an onu kestiremiyorum yani. Çalıya taş atacağım. Kalkacak mı bakalım arkadaşlar. Kameranın önüne.
Çok enteresan işte. Keklik de böyle bir hayvan. Aşağıya indiğini gördük. Ama nereye girdiğini görmedik. Çok değil. Muhtemelen bana da öyle geliyor da. Dere yukarı yürümüş de olabilir. Tabi biz onu göremiyoruz. Muhtemelen buraya yuva yapıyor. Buralarda bir yerdeler. Arkadaşlar göremedik keklikleri. Yürürken gösteremedik. Çünkü o kadar değişik bir hayvan ki. Şu an şuralarda bir yerde yatıyor olsa bile bizi gördüğü için kıpırdamıyordur muhtemelen. Değişik. Papatyalar açmış arkadaşlar. Maşallah. Yazın habercisi bunlar işte. Yazın habercisi papatyalar. Keklikler filan çiftleşiyor. Maşallah. Ve bu keklik bizi gördü. Burada bir eş var çünkü. Devamlı buralarda yayılıyor ama keklik de böyle bir hayvan. Yani siz ne kadar da görseniz saklandı mıydı bir daha hareket etmiyor. Bir de çok hızlı koştuğu için biz buraya gelene kadar muhtemelen o beş yüz metre gitmiştir. Bulamadık.
Burada mı? Resmini alamadık.
Muhtemelen birazdan geri gezmeye başlar onlar.
Neyse yine çıkarım.
Biz bahçemize gidip işimize devam edelim.